Matematik Kebapçısı hoş geldin arkadaşım. Bugünkü ders konumuz köklü sayılar. 2 günde sana köklü sayıları en temelden alıp en basit sorulardan başlayıp aralara bol bol yeni nesil soru da ekleyerek inşallah seni soru kaçırmayacak ve köklü sayılara hakim bir hale getirmeye çalışacağım arkadaşım. Tek yapman gereken eline kağıt kalemi al ve benle beraber sorular çöz arkadaşım. Bu bir film veya dizi değil, bu bir ders. O yüzden matematik dersi dinlerken kağıt kalemsiz katiyen bir yere varamazsın. Sadece anladığını zannedersin arkadaşım. O yüzden eline kağıt kalemini al ve soruları benimle beraber çözmeye çalış. Hemen gel başlayalım hadi. Önce bir köklü sayıların tanımından başlayalım arkadaşım. Neymiş köklü sayının tanımı? N diyor birden büyük bir doğal sayı ve a bir gerçek sayı olmak üzere. X üzeri n eşittir a. Bu denklemin kökü olan kök içerisinde a ifadesine a'nın n'inci dereceden kökü deniyormuş. Şimdi bu matematikçesi oldu arkadaşım. Biz bunun Türkçe tercümesini yapalım. 2 üzeri 3 eşittir 8 ise. O zaman bak bulduğum sonucun hani burada üst kuvvet 3'tü ya. O zaman diyeceğim ki sonucumun bu sefer kökünü alırsam yani 3'ünün kökünü alırsam cevap ne olur? 2 olur. Yani arkadaşım anlatabildim mi? Şu kuvveti kökün derecesi diye yazacağım. Sonucu da kökün içerisinde yazarsam bulduğum sonuç ne olur? İlk başta alacağım üstü ifadenin tabanı mı olur? Yani şunu diyebilir miyim? Köklü ifade üstü ifadenin tersi diyebilir miyim arkadaşım? Mesela bak ne olsun? 3 üzeri 2. 3'ün karesi 9 ya. O zaman diyeceğim ki karekök 9. Ne olur? Tabi burada 2 var. Cevabım 3 olur arkadaşım. Mesela bana dedi ki kök 25. Ben neyi biliyorum? 25 neyin karesi? 5'in doğru mu? 5'in karesi arkadaşım şurası ya. Kök içerisinde 5'in karesi. O zaman bu ne olur? 5 olur. Yazdık mı şöyle? Mesela bana dedi ki kök içerisinde 49. 49 ne? 7'nin karesi değil mi? Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşım. Köklü ifadelerde şurada eğer ki bir kuvvet yoksa her zaman 2 vardır. Bunu unutma. Yani direkt kök 49 ne olur? Aslında burada gizli bir tane 2 var. O yazılmaz ama orada mutlaka vardır. Bu ifade neye eşit olur arkadaşım? 7'ye mi eşit olur? Mesela bana dedi ki kök içerisinde 81. Ne olur? 9 mu olur? 9'un karesi 81. Veya bana dedi ki küp kök 64. Bak ne olur? Neyin küpü 64? Neyin küpü 64? Hemen düşünüyorum. 4'ün küpü doğru mu? O zaman bu ifade 4 oldu arkadaşım. Hemen gel bak bakalım bir sorumuza. Şurayı bir temizleyeyim arkadaşım. Bir öğrenci çokgenleri kenar sayılarla ilişkilendirerek aşağıdaki gibi bir kurgulama yapmıştır. Üçgen demiş 9'a eşit. Beşgen 25'e eşit.
Bak ne yapmış yani arkadaşım? Üçgen ya. 3'ün karesini almış 9'a eşitlemiş, doğru mu? Bak bura beşgen ya. Beşgenin karesini almış 25'e mi eşitlemiş? Diyor ki bu kurguya göre kök içerisinde kök kare artı kök içerisinde altıgen eksi 1 neye eşittir? Yazarım o zaman arkadaşım. Bak şöyle olur mu? Kök içerisinde kök. Ne yapacağım o zaman? Kare ya. Ben kurguya göre ne yapacağım? 4'ün karesini mi alacağım? Artı diyeceğim, bak kök içerisinde altıgen ya. 6'nın karesini alacağım. Eksi 1 diyeceğim. Devam edelim. Bak ne oldu? Kök içerisinde kök 16 artı kök 36 eksi 1 mi? Kök 16 ne yapar arkadaşım? 4 yapmaz mı? 4'ün karesi 16 idi. Artı 36 ne? Neyin karesi 36? 6'nın. O zaman buraya 6 diyeceğim. Bir de bunda normal eksi 1 vardı. Bak düzenlersem ne olur? 4, 6 daha 10, 1 çıkardım 9. Cevabım kök 9 mu? Peki kök 9 ne olur arkadaşım? Neyin karesi 9 hemen düşünüyorum. 3. O zaman cevabım 3 mü yaptı? Yani Bursa seçeneği olmuş oldu. Arkadaşım biliyorsun artık ÖSYM de böyle tahmin sorularını soruyor 2 yıldan beri. Demiş ki Zehra bir hedef tahtasını oyun oynamak için odasının duvarına aşağıdaki gibi asmıştır. Bak şuraya kadar 60 santimmiş. Alt taraf 150 santim miymiş? Demiş ki Zehra elindeki oku hedefe sapladığına göre okun yerden yüksekliğinin metre cinsinden değeri hangisi olabilir diye bana sormuş. Şimdi arkadaşım şunu diyebilir miyim? Okun saplandığı yer şurada bir yerde mi? Ama neresi olduğunu bilmiyorum. Ama ben biliyorum ki bu saplanan kısım 150 santimden yukarı, doğru mu? Yani şu dibe bile gelse 150 santimi geçer ve en tepe neresiymiş? Toplarsam tamamını 210 santim mi? Yani demek ki benim vuracağım kısım x yani 150 santimden fazlaymış. 210 santimden eksik miymiş? Peki bunlar santimetre. Bana metreyi sormuş. O zaman ne yapayım? 150 santim ne olur? 1,5 metre mi olur? Küçüktür diyeceğim. X metre, o da küçüktür. 2,1 metre olur mu arkadaşım? Peki ne yapalım? Bak tüm ifadeler burada köklü ya. Ben bunları köklü biçimde yazsam. Yani 1,5 aslında nedir? Kök içerisinde 1,5'un şöyle karesi değil mi? Aynı şey değil mi arkadaşım? X diyeyim, bundan büyüktür. X de neyden küçüktür arkadaşım? Kök içerisinde 2,1'in karesi mi? Bak ne yaparım buradan? Kareler gider. Geriye sadece iç taraflar mı kalır? O zaman bak burası ne olur? Kök içerisinde 1,5'un karesi ne yapar? 15'in karesinden aklında kalsın. 15'in karesi 225 ya. O zaman burası 2,25 mi yapar? Küçüktür diyeceğim x'ten. O da küçüktür ne yapar arkadaşım? 21'in karesi ne? 4,41 mi? Yani aslında 21'in karesi 441 de 2,1 olduğu için ne oldu? 4,41. Şimdi bakacağım. Bana verdiği hangi şıktaki ifade bunlar arasında? Bak kök 10 nerede? Kök 10 dışarıda bir yerde. Kök 6 gene dışarıda bir yerde. Kök 5 gene bak dışarıda bir yerde. Kök 3 arkadaşım şurada bir yerde olur, doğru mu? Tahminen burada bir yerde olur.
Kök 2 ne yapar arkadaşlar? Kök 2 de şu dışarıda bir yerde olur mu? Yani kök 2,25'ten biraz daha sol tarafta olur. O zaman bak cevabım ne oldu? Deniz seçeneği olmuş oldu mu? Evet, geldik bir diğer tanımımız arkadaşım. Şimdi bu kural çok önemli. Köklü ifadenin tanımlı olması için arkadaşım iki tane durum var. Önce bir kuralımızı okuyalım. Demiş ki her köklü ifade bir gerçek sayı belirtmez. Ne demek yani arkadaşım? Her zaman tanımlı olmaz. Doğru mu? Peki tanımlı olması için ne olması lazım? İfadesinin bir gerçek sayı belirtmesi için A'nın demiş sıfırdan büyük olması veya arkadaşım n'in tek olması mı lazım? Ben buradan ne anlarım o zaman? Diyeceğim ki arkadaşım n sayım benim çift ise, bak dikkat, n çiftse ve kök a n'inci dereceden tanımlı olması arkadaşım ne olması lazımmış? A'nın sıfırdan büyük olması lazım arkadaşım. Başka bir şekilde bu ifade tanımlı olmaz. Yani örnek verecek olursak arkadaşım nasıl örnek vereyim? Mesela kök içerisinde 8 tanımlıdır. Kök içerisinde 4. dereceden 25 tanımlı arkadaşım. Kök içerisinde 6. dereceden 49. Bak tanımlı. Ama kök içerisinde eksi 3 arkadaşım. Bu ifade tanımlı değil. Çünkü ne demiştik? Derece 2 ise içerisi negatif olamaz. Başka bir örnek vereyim hemen. Kök içerisinde 4. dereceden eksi 36. Arkadaşım bu ifade tanımlı olmaz. Niye? Dedik ki kökün derecesi çiftse içerisi negatif olamaz. Başka bir örnek hemen. Bak dedi ki kök içerisinde eksi 9. Ne olur arkadaşım yine bak burası ne? Görünmezse bile burada 2 vardır. Bu ifade tanımsız. Bakın bir daha söylüyorum. Eğer ki kökün içerisi negatifse derece çift olamaz. Derece çiftse içerisi negatif olamaz. İkisi de geçerli arkadaşım. Peki gelelim bir diğer duruma. Burayı bir temizleyeyim arkadaşım. Şöyle bir temizleyeyim. Diyeceğim ki n tek ise ne olur? Tek ise kök içerisinde a her zaman tanımlıdır. Her zaman tanımlı. Ne demek yani arkadaşım? Mesela küp kök 8 neye eşit? 2'ye. Tanımlı. Peki küp kök eksi 8 neye eşit? Eksi 2'ye. Bak bu da tanımlı. Yani 2'nin küpü ne yapar? 8. Eksi 2'nin küpü ne yapar? Eksi 8 arkadaşım. İki durumda tanımlı. Mesela başka bir örnek verelim. Küp kök veya 5. dereceden diyeyim. Eksi 6. Ne olur arkadaşım? Tanımlı olur. Bak bu ifade arkadaşım doğal sayı veya rasyonel sayı olmaz. İrrasyonel sayıdır. Onda bir sıkıntı yok. Ama sonuçta reel sayı ve tanımlıdır. Bunu karıştırma arkadaşım. Ama dikkat. Bana dese ki 4. dereceden eksi 8. Normalde arkadaşım bu ifade tanımlı olmazdı. Çünkü niye? Dışarıdaki derece Çiftse içerisi negatif olamazdı arkadaşım. Hemen gel bakalım sorumuza. Demiş ki soruda bana 6. dereceden 8x artı 24 ifadesi reel sayı olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şöyle diyebilir miyim arkadaşım? Eğer ki burası çiftse içerisinde olmak zorundaydı. Sıfırdan büyük eşit. Yani şunu der miyim? 8x artı 24'ün sıfırdan büyük eşit olması lazım. At 24'ü karşıya. 8x ne yaptı? Büyük eşittir. Eksi 24. Her tarafı 8'e bölsem x ne yapar arkadaşım? Eksi 3'ten büyük eşit mi yapar? O zaman diyeceğim ki x buradan en küçük hangi tam sayı değerini alabilir? Eksi 3'ten büyükse ben buna direkt eksi 3 alır diyebilir miyim? Bak eksi 3 de alabilir. Eksi 2 de alabilir. Eksi 1 de alabilir. 0 da arkadaşım alabilir. Böyle devam edebilir ama bana en küçük sorduğu için ne diyeceğim? Cevabım eksi 3 yapmış oldu. Evet, devam ediyoruz arkadaşım özelliklerimize. Şimdi köklü ifadeyi dışarı nasıl çıkartacağız arkadaşım onu göreceğiz. Bana demiş ki A bir gerçel sayı ve n pozitif tam sayı olmak üzere kök içerisinde A üzeri n ve derece n arkadaşım. Yani hem derece hem de üslü sayının kuvveti aynısı arkadaşım ne olur? Dereceler birbirini götürür. Geriye mutlak değer A veya A mı kalır? Bu da neye bağlı? N çift sayısa mutlak değerli dışarı çıkar arkadaşım. N tekse ne olur? Dışarı aynen çıkar. Hemen örnek verelim. Mesela diyelim ki 2 üzeri 4'e 4 arkadaşım. Bak ne dedik? Eğer ki üsler ve derece aynıysa bunlar birbirini götürür. Geriye sadece 2 mi kaldı arkadaşım şu şekilde? Başka bir örnek vereyim arkadaşım. Dedi ki kök içerisinde eksi 3'ün 6. kuvveti 6. dereceden. Bak yine ne yaparım arkadaşım? 6 ile şu 6 birbirini götürür. Geriye ne kaldı? Mutlak değer eksi 3 kaldı. Yani o da 3'e mi eşittir arkadaşım? Bak bir daha söyleyeyim. Eğer çiftse mutlak değerli alırım. Tekse ne yaparım arkadaşım? Mesela bana dedi ki kök içerisinde eksi 2'nin 5. kuvvetinin 5. dereceden. O zaman bu ne olur arkadaşım? Bak diyeceğim ki şu kök 5 ile şu ifade birbirini götürür. Eksi 2 aynı dışarı mı çıkar? Veya başka bir örnek vereyim hemen. Diyeyim ki eksi 3'ün 7. kuvveti 7. dereceden. Bak yine ne diyeceğim? 7 ile şu birbirini götürür komple. Dışarıda ne kalır? Sadece eksi 3 mü kalır? Hemen gel bakalım örnek sorumuza. Bak demiş ki eksi 2'nin küpü 3. dereceden ne yaparım hemen arkadaşım? Köklen şu birbirini götürür. Şuradan ne kaldı geriye? Eksi 2 mi kaldı? Bak buradan ne olur? 4'ler birbirini götürür. Kök de gider. Ama ne olur? Mutlak değer eksi 5 mi kaldı? O zaman bak işlem ne oldu? Eksi 2 artı mutlak değer eksi 5 değil miydi? O zaman burası ne olur? Eksi 2 artı mutlak değer her zaman artı olur. O zaman bu dışarıya arkadaşım 5 diye çıkar. Toplanınca cevap ne yaptı?
Cevabım 3 yapmış oldu. Bakalım sorumuza. Yeni nesil güzel bir soru arkadaşım. Bir tane termometre var. Demiş ki bana bir şehirde Nisan ayı boyunca hava sıcaklığı x değişkenine bağlı olarak kök içerisinde x bölü 0,5 santigrat derece olarak ölçülmüştür. X reel sayı olmak üzere x'in alabileceği en büyük değer 100 olarak verilmiştir. Kök içerisinde x bölü 0,5 ifadesi bir rasyonel sayı belirtmektedir. Ne demek yani arkadaşım rasyonel sayı? Demek ki kökün içerisi dışarıya tam çıkabiliyor mu arkadaşım? X bölü 0,5. Yani bu ne yapar? Kök içerisinde x bölü 1 bölü 2 mi? Ters çevirip çarparsam kök içerisinde x çarpı 2'den kök içerisinde 2x yaptım arkadaşım. Demek ki benim ifadem kök içerisinde 2x ifadesi bir rasyonel sayı belirtiyormuş. Bakalım şimdi öncüllerimize. Buna göre demiş aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bak şimdi arkadaşım. A öncülü demiş ki bana x'in alabileceği en küçük değer 0'dır. Evet doğru. X yerine ben 0 edersem cevap ne olur? 0 olur. Zaten ben biliyordum ki kökün derecesi çift olduğu için 2x ifadesi ne olur? Sıfırdan büyük eşit olmak zorunda ve x'in her zaman sıfırdan büyük eşit olması mı lazım arkadaşım? O zaman demek ki A ifadesi doğru. A'yı alabilir. Bakalım demiş ki x'in alabileceği değerlerden biri de 2'dir. Deneyelim. Bak kök içerisinde 2x. Ne olur? Kök içerisinde 2 çarpı 2'den kök 4 yapar. O da dışarı 2 diye çıkar mı arkadaşım? Demek ki evet bu ifade doğruymuş. Bunu da yazdık. Bakalım bir diğer ifadeye. Demiş ki x'in alabileceği değerlerden biri 2 çarpı kök içerisinde 3 artı kök içerisinde 2'nin karesi. Bir yazalım şuraya arkadaşım. Kök içerisinde 2 çarpı x diye. 2'yi yazdım çarpı x yerine şu ifadeyi mi yazacağım? Yani 2 çarpı kök 3 artı kök 2'nin karesi oldu mu şöyle? Bak düzenlersem ne olur? 2 kere 2 4. 4 çarpı kök 3 artı kök 2'nin karesi mi arkadaşım? Peki bak nasıl bunlar dışarı çıkar? 4 bir kere dışarı arkadaşım 2 diye çıkar. Bu ifade dışarı kök 3 artı kök 2 diye çıkar mı? Bu ifade bir rasyonel sayı belirtir mi? Belirtmez. Neydi rasyonel sayımız? Köklü ifade olmaması gerekiyordu. Ama bak burada bir köklü ifade var. Kök 3 ve kök 2 var. O zaman arkadaşım bu ifade yanlıştır. Yani bu ifade rasyonel sayı belirtmeyeceği için C öncülü yanlış derim. Peki bakalım demiş ki 4x'in alabileceği değerlerden biri değildir. Bakalım arkadaşım kök 2x'ti ya. Kök 2 çarpı 4. Bak yine ne yapar? Kök 8 yapar. Kök 8 herhangi bir sayının karesi değil. Bundan dolayı rasyonel sayı olmaz. Yani doğru x'in alacağı değerlerden biri 4 değildir. Bu da doğru arkadaşım. Demiş ki kök 3 eksi kök 2'nin karesi x'in alabileceği değerlerden biri değildir. Evet doğru. Zaten şu artılı olmuyorsa eksili de olmaz. Demek cevabım Ceyhan seçeneği olmuş oldu.
Bakalım bir diğer kuralımıza. X pozitif bir gerçek sayı ve M ile N pozitif tam sayı olmak üzere arkadaşım. Kök içerisinde n'inci dereceden x neye eşitmiş? X üzeri 1 bölü n. Demek ki arkadaşım kökün derecesi x'in üzerine kuvvet olarak 1 bölü n biçiminde yazılabiliyormuş. Örnek verecek olursa arkadaşım mesela dese ki x'in 5. dereceden kökü ne olur? X üzeri 1 bölü 5 mi yapar? Veya bana dedi ki 2'nin 3. dereceden kökü ne olur arkadaşım? 2 üzeri 1 bölü 3 mü yapar? Yani ne yaptım? Kökün derecesini 1 bölü biçiminde üs olarak yazabilirim arkadaşım. Bakalım bir diğer ifade demiş ki x üzeri m'in kök içerisinde n'in dereceden kökü. Ne olur arkadaşım? X üzeri m bölü n mi oluyormuş? Örnek verecek olursak mesela 3 üzeri 2'nin 5. kuvveti ne yapar? 3 üzeri 2'nin 1 bölü 5. kuvveti yapar mı? O da bak ne olur? 3 üzeri 2 bölü 5 yapar mı arkadaşım? Bakalım örnek soruya. Demiş ki kök içerisinde 27 üzeri n eksi 1 eşittir 3 üzeri n ise n kaçtır? Bir kere bak şurası ne olur arkadaşım? 27 üzeri n eksi 1 bölü burada gizli bir 2 var ya. 2 oldu mu şöyle? Eşittir 3 üzeri n mi arkadaşım? Bak buradan ne gelir? 27 ne hatırlarsan 27 3 üzeri 3 değil miydi? 3 üzeri 3'ün n eksi 1 bölü 2'lisi eşittir. 3 üzeri n de hatırlarsan üslü ifadelerden. O zaman 3'ü de atırsan buraya ne olur arkadaşım? 3 üzeri 3n eksi 3 bölü 2 eşittir 3 üzeri n mi? Bak ne vardı üslü ifadelerde? Eşitlik vardı ve tabanlar eşitse. O zaman ne derdim? Üstler de birbirinin aynısı olur mu arkadaşım? O zaman diyeceğim ki burada 3n eksi 3 bölü 2 eşittir n diyeceğim. Çarpalım çapraz çarpım. Bak ne olur 3n eksi 3 eşittir. Burada gizli bir tane 1 var. 2n eşit olur 2 çarpı n'den. 3'ü buraya 2n'i buraya atsam arkadaşım n ne yapar? 3 mü yapar? Demek ki cevabımız 3 oluyormuş. Yani arkadaşım şu an bir kural bir soru değil gidiyorum ama merak etme, biraz sonra güncel yeni nesil sorular var. Çünkü şu an eğer ki konuları tam görmezsek sorular içerisinde bunları yorumlayamıyoruz ve yerlerine yazamıyoruz. Biliyorsun ki yeni nesil sorularda arkadaşım 2-3 tane ifadeyi bize aynı anda kullandırtıyor. O yüzden şu an normal klasik ders anlatmaya devam ediyorum. Bak şimdi arkadaşım burada ne diyeceğim? N pozitif tam sayı olmak üzere ve a sıfırdan büyükse arkadaşım kökün içerisini ve kökün kuvvetini, yani içerideki dereceyle kökün derecesini arkadaşım ne yapabilirmişim? Aynı sayıya çarpabilirim. Sonuç değişmez. Ve arkadaşım alt tarafta ne yapmışım? Aynı sayıya bölersem sonucum değişmez. Bak bir daha söylüyorum.
Köklü ifadelerde içerideki üslü sayının ve içerideki ifadenin hem üssünü hem de kökün derecesini aynı sayıyı arkadaşım çarpıp bölebilirmişim. Ne demek yani? Mesela arkadaşım dedi ki bana 2 üzeri 3'ün 4. derecesi. Ne yapar arkadaşım? Ben her tarafı 5 çarpı 5 çarpı yapsam. Bak o zaman ne olur? Kök içerisinde 2 üzeri 15'e derece 20 yapar. Kökün derecesi 20. Bu şekilde arkadaşım yazılabilir. Veya ne yaparım? Aynı şekilde mesela bana dedi ki, şuraya sıkıştırayım hemen. Dedi ki bana 3 üzeri 15'in dedi ki bana 10. dereceden kökü. Ne yaparım arkadaşım? Bak bölerim 5'e, bölerim 5'e. Bak ne oldu buradan? Kök 2 mi kaldı? Kök, karekök yani 3 üzeri 3 mü oldu arkadaşım? Demek ki bu ifade neymiş? Karekök 27'ye eşitmiş. Hemen gel bakalım sorumuza arkadaşım. Bak ne demiş? Küp kök 2'nin karesi çarpı karekök 2 bölü arkadaşım 6. dereceden 2 mi? Bak ne yaparım burada arkadaşım? Hepsini yani tüm 3 tane ifadeyi de 6'da eşitleyeyim mi? O zaman bak burada 3 varsa buraya 2 çarpı 2 çarpı değil mi arkadaşım? Bak normalde burada arkadaşım gizli bir 2 vardı ya. Ben o zaman burayı ne yapayım? Hem kökünü hem de kuvvetini 3 ile çarpsam. Alt taraftan 6 orası öyle kalsın arkadaşım. Bak o zaman burası ne olur? Kök içerisinde 6. dereceden 2 üzeri 4 oldu. Çarpı. Bak burası ne olur arkadaşım? 6. dereceden 2 üzeri 3 oldu. Bölü. Burası ne yaptı arkadaşım? Kök içerisinde 6. dereceden 2 oldu mu? Bak sonra ne yaparım arkadaşım? Bunu zaten sana biraz sonra anlatacağım. Hepsini arkadaşım bak dereceler hep böyle 6, 6, 6 oldu ya. O zaman ne yaparım? Hepsini aynı kök içerisinde yazabilirim. Derim ki kök içerisinde 6. dereceden ne olur bak burası 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 3 bölü 2 üzeri 1 mi? Bak hatırla neydi üstü ifadelerde? 6. dereceden 2 üzeri diyeceğim ki 4 artı 3 tabanlar aynıysa üstleri toplarım. Bölmede çıkartır mıydım şöyle arkadaşım? O zaman bak ne oldu bu ifadede? 2 üzeri 6'nın 6. derecesi oldu mu? Ben neyi biliyorum? Bak bunları yok ederim 6 ile 6'ları. Geriye ne kaldı arkadaşım? 2 mi kaldı cevabımız? Demek ki bu işlemin sonucu 2'ye eşitmiş diyebilirim. Evet arkadaşım geldik köklü ifadeyi kök dışına çıkarmaya. Ne diyor? N birden farklı bir doğal sayı olmak üzere kök içerisinde n'inci dereceden a üzeri n çarpı b eşittir. Neymiş arkadaşım bak fark ettiysen a'yı dışarı mı çıkarmış arkadaşım? N diyor tekse a dışarı aynen çıkar. B içeride kalır. N çiftse a dışarı mutlak değerli çıkar. B içeride aynen kalır. Yani arkadaşım örnek verecek olursak. Mesela bana dedi ki kök içerisinde 2'nin karesi çarpı 5. Ne yapar arkadaşım? Zaten burada gizli bir 2 derecesi vardı. O zaman ne olur arkadaşım? Şu kök 2 ile bak şu ifadenin kökü gider. 2 aynen dışarı çıkar şöyle 2 diye. Çarpacağım arkadaşım.
5 içeride kalır. 2 çarpı karekök 5 oldu mu şöyle arkadaşım? Başka bir örnek verelim arkadaşım. Dedi ki kök içerisinde eksi 3'ün 4. kuvveti çarpı 6 dedi. Tabi burası değil mi? 4. dereceden olsun arkadaşım. Ne yaparım? Burada arkadaşım bu 4 ifadesi yok olur. Bununla bu birbirini götürdü. Eksi 3 dışarı nasıl çıkardı? Çift olduğu için mutlak değer eksi 3 olur. Çarpı kök içerisinde 6 aynen kalır, 6'yı yazdım. Derecem neydi? 4. Bu böyle kalır arkadaşım. O zaman bak ne oldu eksi 3 mutlak değerli? 3 çarpı 4. dereceden 6 mı oldu cevabım o zaman arkadaşım? Demek ki bu ifade buna eşitmiş. Peki tek olursa ne yaparım? Bir de onu görelim arkadaşım. Sıfırlayayım hemen şurayı bir. Tek olursa ne yaparız? Örnek verecek olursak dedi ki bana kök içerisinde 3 üzeri 5 çarpı dedi ki mesela 7. 5'in dereceden ne yapar arkadaşım? Bak şu 5 yok olur. Dışarı çıkar 3. 3 dışarı çıktı. 7 içeride kaldı. Ne oldu arkadaşım? Kök içerisinde 7. Tabii 5'in dereceden. Ve eksili yapalım. Eksi 2'nin 7. kuvveti olsun. Çarpı 4 diyeyim. Yine derecem 7 olsun burada. Bak ne olur arkadaşım? Bu 7 yok olur. Eksi 2 dışarı aynen çıkar. Eksi 2 çarpı diyeceğim. 7. dereceden 4 mü oldu şöyle arkadaşım? Gel bakalım burada beraber sorularımıza yine. Mesela bana demiş ki kök 108. Önce bir 108'i parçalayalım. Ne olur 108? Şurada bir yaparsam 108'i 2'ye bölsem 54. 2'ye bölsem 27. 3'e bölerim 9. 3'e bölerim 3. 3'e bölerim 1 oldu mu? Demek ki kök neymiş kök 108? Kök içerisinde 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 3 mü arkadaşım? Şöyle yazsam olur mu ben bu ifadeyi? Bak o zaman buradan ne yapalım? 2'nin karesi dışarı 2 diye çıkar. 3'ün karesi arkadaşım dışarı 3 diye çıkar. Kök 3 içeride aynen kalır mı şöyle? O zaman bak bu ifade ne oldu? Kök 108 aslında 6 kök 3'e mi eşitmiş? Bakalım buradan küp kök 24'e. Şöyle yazsam bir küp kök içerisinde. Burası arkadaşım 2'nin küpü çarpı 3 yapar mı? Parçala mesela burada 24'ü. Ne olur? 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1 mi arkadaşım? Bak ne oldu? 2'nin küpü çarpı 3 ya. Ne derim? Küpler şuradan yok olur gider. 2 dışarı çıkar o zaman 2 diye. 3 içeride kalır. Çarpı diyeceğim. Küp kök 3. Bakalım bir diğer ifadeye. Burada arkadaşım a üzeri 5 aynen kalsın. Ama ben burada b üzeri 10'u şöyle yazabilir miyim? B'nin karesinin 5. kuvveti. Veya ben c üzeri 15'i şöyle yazsam. C'nin küpünün 5. kuvveti. O zaman bak bu ifade ne oldu arkadaşım? Kök içerisinde tabi 5. dereceden kök. A üzeri 5 çarpı B karenin 5. kuvveti çarpı C küpün 5. kuvveti oldu mu? Bak ne yapayım? Buradan A üzeri 5 dışarıya A diye çıkar. Bak B kare üzeri 5. 5'ten 5 gider. Dışarıya B kare diye çıkar. A çarpı B kare çarpı C küp üzeri 5. Bak 5 ile şu 5 yok olur. Dışarı C küp diye çıkar mı arkadaşım? O zaman cevabım ne oldu? A çarpı B kare çarpı C küp olmuş oldu.
Evet, bu son kısım önemli arkadaşım. Ne demiştik? Köklü ifadenin dışına çıkarabilmesi için aradaki işaretin arkadaşım ne olması lazımdı? Çarpı olması lazımdı. Ama burada artı, o zaman bu ifade dışarı çıkamaz. Ne yaparım arkadaşım? Bu ifadeyi artıyı çarpılı hale dönüştürüp öyle bir işlem yapmaya çalışırım. Ne yapabilirim? Bak burada 4 var, 4 var ortak. Alırsam 4 parantezinde ne olur? 4 parantezinde çarpı diyeceğim. Buradan x kare, buradan 1 kaldı mı şöyle arkadaşım? O zaman bak 4 dışarı 2 diye çıkar. 2 kök x kare artı 1 mi oldu arkadaşım? Bu ifade böyle kalır, dışarı çıkmaz. Bir daha söylüyorum. Aradaki işaret arkadaşım artıysa dışarı ifadeler dışarı direkt çıkmaz. İşaretin çarpı olması lazım. Önce düzenleyip daha sonra dışarı çıkarmaya çalışırım. Peki köklü ifadenin dışındaki bir sayı arkadaşım içeri nasıl alabilirim onu görelim bir de. Bak bu sefer tam tersi ne yapıyorum? A'yı içeri alırken ne yapıyorum arkadaşım? N'in dereceden kuvvetini mi alıyorum? Bakın ne yapmışım? Hemen direkt kuvvetini almışım A üzeri N. Direkt kuvvetini almışım A üzeri N. Ama arkadaşım bak burada dikkat. Burada N'in çift olması lazım. N çift ve A'nın sıfırdan büyük olması lazım. Doğru mu? Bakalım hemen örnek sorular arkadaşım. Bak demiş ki 5 kök 2. Ne yaparım arkadaşım? Burada karekök mü var? 2 derim. O zaman derim ki 5'i ben içeri şöyle alır mıyım? 5'in karesi diye alırım içeriye. Zaten bir de içeride 2 vardı. Şöyle çarpı 2 olur. Bak ne oldu? Kök içerisinde 5'in karesi 25 çarpı 2 ya. Cevap arkadaşım kök 50 mi oldu? Bak şimdi buraya bakalım. Bak ne demiş arkadaşım? Buradaki derece 2 ise yani çiftse ne diyeceğim? Eksi, eksi aynen kalır. Eksi yazarım şuraya arkadaşım. Eksi aynen kalır. Ben sadece arkadaşım 3'ü içeri alırım. O zaman ne olur? Eksi kök 3'ün karesi çarpı 2 yapar mı arkadaşım? Bak bu da ne olur? Eksi kök 18 mi yaptı? Bak burada dikkat. Eksi 3'ü değil sadece 3'ü alıyorum. Eksi dışarıda kalır arkadaşım. Bak burada dikkat arkadaşım. Küp kök demiş. O zaman ne yapalım? 2'nin küpünü mü alırım? 2'nin küpü çarpı 5 derim arkadaşım. Tabi değil mi? Küp kök içerisinde. O da bak ne yapar? 2'nin küpü 8. 8 kere 5 40 yapar mı arkadaşım? O zaman bak ne oldu? Küp kök 40 mı oldu cevabım? Bakalım mesela buraya. Önce arkadaşım x'i nasıl içeri alırım? X'i. X buradan x'in küpü olur mu arkadaşım? Bak y kare ne olur? Çarpı diyeceğim. Y karenin küpü çarpı z mi var arkadaşım? Aldım. Küp kök yapar mı şöyle? O zaman bak ne oldu? X küp çarpı y üzeri 6 çarpı z oldu mu arkadaşım? Küp kök içerisinde x küp y üzeri 6 çarpı z yapmış oldu. Evet arkadaşım, kuralları gördüğümüze göre yeni nesil sorularla bunları pekiştirelim. Bak ne var? Birkaç tane siklet vermiş burada. Kilogramlar var. Yukarıda hangi kilogram aralıklarında boksörlerin hangi siklette müsabakalara çıkabilecekleri gösterilmiştir. Buna göre tartıldığında 20 kök 17 kilogram gelen bir boksör hangi siklette müsabakalara çıkabilir?
Şimdi arkadaşım ne olur 20 kök 17? Şöyle yapsam 20 kök 17. 20 içeri atsam. Bak ne olur? Kök içerisinde 20'nin karesi çarpı arkadaşım 17 yaptı mı? Bak bu da ne yapar? Kök içerisinde 400 çarpı 17 mi? Devam edersem ne yapar? 4 kere 17 arkadaşım 68 mi yaptı? 6800 yaptı mı arkadaşım? Demek ki bu kilogram neymiş? Kök içerisinde 6800 kilogram mı arkadaşım? Peki bak ne yaparım ben buradan arkadaşım? Bana tahminen sorduğuna göre ben buradan şu ifadeyi şöyle parçalasam. Bu ifade arkadaşım 68 çarpı 100 yapar mı? 100 dışarı 10 diye çıkar. O zaman bu ne yaptı? 10 kök 68 yapmak için bu ifade 10 kök 68. Peki arkadaşım 68 ifadesi hangi sayılar aralığında fark ettiysen? Bu ifade 64 olsaydı arkadaşım 8'in karesi yapmaz mıydı? Kök içerisinde. Demek ki arkadaşım bu ifade 8 ile 9 arasında ama 8'e yakın bir şey mi? O zaman ben diyeceğim ki 10 çarpı 8 virgül bir şey. O zaman bak ne yaptı arkadaşım? 10 kere 8'den yani arkadaşım 80'den biraz büyük bir şey mi çıkması lazım? Bakalım şıklarımıza. Demiş ki 48 56 olmaz. 57 76 olmaz. 77 80 olmaz. Bak burası arkadaşım oldu mu? 81 90. Yani arkadaşım 80 ile 90 arasında ben bu ifadem olabilir mi? Yarı ağır siklet olabilir. O zaman cevap neymiş arkadaşım? Yarı ağır siklet yani Ceyhan seçeneği mi olmuş oldu? Arkadaşım bu dersimizde sana köklü sayıların tanımından, özelliklerinden ve belli başlı kurallardan bahsettim. Bir sonraki dersimizde 4 işlemi, birkaç tane özel durumu ve köklü ifadeleri de denklemleri göreceğiz arkadaşım. O yüzden kanalıma abone olmayı ve videoları takip etmek için bildirimler kısmını açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.